Peki Ermeni isyancılardan ismini hatırlayabildikleriniz var mı?
Sürenoğlu var.
Sürenoğlu. Ha, meşhur.
Ya Sürenoğlu bir ileri geleniymiş bu zeytini kumandanları olsun şeyi.
Buranın sorumlusu oymuş da.
Ha,
Sürenoğlu.
Oranın, Sürenoğlu buranın sorumlusu buymuş zeytinin.
Sürenoğlu.
Peki burada hiç kurşun ve bomba izleri falan çıkıyor mu?
Çok, çok.
Çok mu çıkıyor?
Şu tarlayı görüyor musun? Sürünmüş onun üstünde.
Evet. Şu tarla.
Ha.
Evet.
Onun içinde biraz hafızam yanıltmasam yüzü geçkin bomba vardı ama patlak bomba böyle askeriye yuvarlamış buradan aşağı doğru inmiş oraya.
Orada bomba mı atmış tarlada?
Ha bomba bak yuvarlak böyle 50 kilogram ağırlığında.
Gülle şeklinde.
Gulle biçim aynı bildiğin çocukların oynadığı gulle var ya aynı onun gibi 50 kilogram geliyordu.
Evet. 50 kilo geliyordu.
Evet. Ama patlamamış oradan aşağı kalan bozuk muymuş?
Ha.
Kuvarmışlar bu tarlaya.
Şehitlikte var bir tane, bakarsın orada.
Var mı gülle?
Var orada bir tane.
Ha.
Şehitliğin içine çıktı bir orada şu şurada var.
Peki orada hala şey var mı? Kurşun ve bomba izleri var mı tarlada?
Yok yok.
Yok hiçbir şey kalmadı temizlendi.
Ya. O zaman biz şehit olan askerlerimize, komutanlarımıza dua edelim arkadaşlar ya. Allah rahmet eylesin.
Tabii tabii tabii, şehitlik aslında burası zaten.
Allah evet. Allah rahmet eylesin.
Amin, amin doğru.